Sayın Valimizin önderliğinde İşte Birlik, Güçte Birlik Karabük sloganıyla başlattığı kamu ve sivil toplum işbirliği projesini Karabük Erzurumlular Derneği olarak önemsiyoruz. Bu bağlamda bu projeye katkı anlamında da bu sene yapmış olduğumuz Ramazan Kumanyası yardım projesinde Valilik Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na bağışta bulunmak üzere burada bulunuyoruz. Vakıf Müdürümüz Yasemin Hanım'a devir teslim törenimizi yapacağız. Sayın Müdürüme de çok teşekkür ederim işbirliğinden dolayı. Onlar da istiyoruz ki Ramazan ayına girmeden bütün vatandaşların iftar sofralarında olalım diye düşündüğümüz için de böyle bir Ramazan girmeden böyle bir öncesinde bir çalışmaya başlattık. Bu bağlamda da Sayın Müdürümüz Yasemin Hanım'a da çok teşekkür ederim işbirliğinden dolayı. Daha hızlı bir şekilde inşallah 350 hanenin gönüllerinde dua sofralarında aş olacağız. Tüm kıymetli hemşerilerime, destekte bulunan, katkıda bulunan kıymetli Erzurumlu hemşerilerime ve bütün dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Size mübarek Ramazan ayını şimdiden ben de hayırlara vesile olmasını diliyorum milletimize. Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimizin himayelerinde başlatmış olduğumuz yardımlaşma ve dayanışmada sivil toplumun rolü projemizle ilgili faaliyetimizi sürdürüyoruz. Ramazan ayı münasebetiyle de ihtiyaç sahibi ailelerimizin adreslerine teslim noktasında kolilerimizi teslim edeceğiz inşallah. Ben başta başkanımıza bu anlamda hassasiyet için çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde destek veren tüm hayırseverlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür. Tanıyor mu?
Hatta biraz da şöyle şeyden, vücuttan da kes.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Tamam. Ben müsaadenizi isteyeyim.